Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore yeni bir seri oluşturduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu seride bayağı uzun olacak. Videolar da uzun gelecek. Lütfen izlemenizi isterim. Çünkü uzun videolar izlenmiyor ama bu video değerli olacak. İlk defa oyunu bitireceğim diye düşünüyorum. Çünkü oyunu hiç bitirmedim ve bitirmek istiyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son zamanlarda hiç like ve abone gelmiyor maalesef. Nedenini ben de bilmiyorum. Bir yıl sonra video atınca böyle unutulduk mu anlamadım. <clears throat> Neyse. Hemen odunlarımızı kazdık. Bu arada arkadaşlar yeni mikrofon aldım. Gayet güzel. Yani daha kaliteli videolar gelecek. Eski şeyden daha iyi. İlk kulaklıktan daha iyi. Çok yavaş kazıyor. Bunun annesi öleceği için bunu da öldürmek zorundayım, kusura bakmayın. Şunları da alalım. Çünkü bunlar şeyde pişiyor arkadaşlar. Ocakta pişebiliyor. Bilmeyenlere de buradan bilgi vereyim. Bunlar ocakta pişebiliyor. Bunları toplayın yani arkadaşlar. Önemli. Mini koyun var. Bir koyun yok. Bizim bu arada en önemli şey olan arkadaşlar koyun bulmamız lazım. Yoksa hiçbir şey yapamayız yani. Aga oyunun başından spawner buldum. Şaka gibi. Ve daha taş kazmam dahi yok. Nasıl oluyor oğlum? Oradan kazamıyorum ya. Kazıyorum. Kaz. Kaz. Oh. Tamam, aldık bunları. O sakin. Tamam da nasıl kıralım direkt? Ben birazcık agresif oynuyorum arkadaşlar. Ya bu yüzden ölme riskim çok olacak. Yapacak bir şey yok. Aga bir ençli çıksaydı iyi olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Ençli çıkmadı. Ben bir dışarı çıkayım, yoksa yani o karanlıkta pek de bir şey yapamıyorum. Hop.
Birazcık kömüre ihtiyacım olacak. Hardcore olduğu için illa zor modda oluyor arkadaşlar. Hardcore oynayanlar bilir. Ee, yani ben hiç zor modda oynamadım değil. Zor modda oynadım tabii ki de. Ama yani zor modda genellikle oynamıyorum. Çünkü neden? Oyunu daha bitirmedim. Yani böyle bir sorun var. Oyunu daha bitirmediğim için de zor modda oynamak benim için çok zor olacak. Ama bu seride sizlerle beraber bitireceğimize inanabiliyorum ya. Bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geldim. Kapıyı kapatmam gerekti. Okey. Şimdi hemen şuradan ihtiyacımız olan eşyalarımızı da yapalım. Tamamdır. Ee, bir envanter düzeni gelecek hemen. Bunlar pişsin. Ben biraz daha domuz öldüreceğim. Çünkü neredeyse hiç yemeğim yok. Senin etlerini de pişirerek yemeliyim. Çünkü şu an çok yemek kıtlığındayız yani. Bayağı yemek kıtlığındayız. Arkadaşlar bu arada doğduğumuz yerde spawn kırık portal da var. Doğduğumuz yerde spawner ve kırık portal var. Arkadaşlar bu arada bence şöyle arkadaşlar. Hardcore girdiğimiz zaman dünyalar biraz daha iyi çıkıyor. Benim şu an tam tamına yüz beş tane dünyam var. Hardcore girdiklerim, girdiklerim güzel sadece. Gerçekten yani. Ben bunu fark ettim. Sizi bilmem ama ben bunu fark ettim arkadaşlar. Ee, başka ne alabiliriz? Botu alalım. Nether'da ihtiyacımız olur. Kalkanlık bir demir çıktı. Güzel. Kalkan yapmalıyım. Arkadaşlar doğduğum yerde spawner ve şey var yani. Gayet güzel. Çok iyi lootlandık. Doğduğum yerde spawner ve kırık portal. Yani nasıl olabiliyor ben de anlamıyorum. Nadir. Yani spawner zaten bir kere zor bulunuyor. Yanında da kırık portal var. Bizim yer neredeydi ya? İskelet falan var bak. Şu an birazcık sıkıntı. Koyun alacağım. Yünü lazım.
Çiçekleri de alacağım çünkü yatağımızı illa istediğimiz bir renk yapmak zorundayız. Çünkü farklı renkte bir yünümüz var. Şu an benim yer neredeydi? Koordinat almadım. Maalesef. Almayı unuttuk. Şaka gibi değil. Aa, tam yatak yapabiliriz artık. Bunları çiğ yiyeceğim yoksa ben koşamayacak hale geldim yani. Mekan neredeydi mekan? Şuralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Spawner'ın bir tarafını bulsam yeterli olur. Daha arıyoruz ya. Şaka gibi. <sighs> Maalesef burada yok. Yeri kaybettik ama pek de bir şey kaybetmedik. Çünkü sadece iki abo şeyleri kaybettik de bunlar da zaten her yerde var. Yani hiçbir şey kaybetmedik diyebiliriz. Sadece biraz daha odun kazıp hemen yatak yapmam lazım. Gece oluyor. Crafting. Ee, başka taşımız var. Ki o zaman şey yapacağız. Fırın. Hemen alalım. Bunlar çok önemli. Hemen yatağımızı da yapalım. Hmm.
Şöyle. Böyle. Uyuyorum. Uyuyup gideceğiz direkt. Bir de yemekler pişsin. Bir şey deniyorum şu an. Neyse olmuyormuş. İlla buraya geçeceğiz herhalde. Ee, Golden Apple. Okey. Tamam, bunlar da pişmiş, gayet güzel. Yatağı alalım. Bunları aldık. Güzel. İlla bana şunu yaptıracaksın ya. Tamam. Hadi keşfe çıkalım artık. Şu tarafa doğru gitmeyi planlıyorum. Ya da biraz maden mi yapsak? Çünkü şu an... Ah dur, bir şey unuttuk. Su almam gerekiyor. M L G yapabilmek için. Evet, bu tarafta biraz su var. Hızlıca gidip almalıyım. Bunları da envantere atalım. Yukarıda ufak bir maden vardı arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Şunu alamıyorum ya. Taşla çıkmıyor maalesef. <clears throat> M L G denemesi ufak bir. Arkadaşlar e, madene inmeliyiz. Çünkü nerede o maden ya? Bu, bu mu? Yok, bu değil arkadaşlar ama e, buraya da ineceğiz ya. Al. Sakin. Sakin. No problem, no problem.
İskeleti mi kes? İskelet mi? Zombi keser, zombi mi iskelet? Ya iskelet. Arkadaşlar Bedrock iskeletleri taramalı makine gibi ya. Bak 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 şunlara bak. Aynen. Aferin lan iskelet. Ah. Hardcore'dayız. Ben çok agresif oynuyorum. Biraz daha garanti almam lazım işimi. Artık ya. Öl. Oo ne? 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 İki kalp, iki kalp, iki kalp. Ha. Oh. Oh. Arkadaşlar çok döndük ya. Cidden. Çok riskliydi ya. Abi yanımda illaki bir blok olsun. Yoksa ben hiçbir şey yapamam yani. Buradalar mı hala? Evet buradalar. Ama keserim bunları buradan şu an. Gel sen de gel. Şunu kırayım artık. Gel gel. Orada spawner var sanırım çünkü hiç zombi bitmeden geliyor direkt. Oraya gideceğim bir. İki tane spawner mı? Yani çok. Hem de yani bayağı fazla ve daha oyunun başındayız arkadaşlar. Sakin yani. Sakin. Bak ya meşale bitti. Ha kömür. Alalım. Yes, bayağı kaynar. Oh çok iyi. Bayağı kömürümüz var artık. Güzel, bayağı kömürümüz olduğu için gayet iyi bir meşale sayımız da var. Şunun gözüne bakacağım ya.
Oo, iki mi? İki tane. Arkadan bir de Enderman girmesin. Tam birini aldım. Okey. Oh. Burası çok stresli geçti ya. Ben keşif abi ya. Cidden arkadaşlar şu an keşif yapmalıyız. Yoksa yani gideceğiz. Ölürüz madende biz şu an hiçbir şeyimiz yok. Bir de batık gemi buluyormuşuz. Vallahi çok şaşırırım ya. Uh. Vallahi yani. Köy bulduk. Sonunda be. Abi bak ben bunu arıyorum yarım saattir. Bu arada şuradan iyi loot çıkar. Diğer videoda buraya gelelim. Bu videoda sadece köy lootlayacağız. Biraz da kısaltmaya çalışıyorum çünkü dediğim gibi uzun videolar neredeyse hiç izlenmiyor. Yani hiç izlenmiyor. Neredeyse hiç izlenmiyor derken bir ben izliyorum. O da şey, hatam var mı diye bakıyorum. Ona yani. Ya abi şansa gel. Yani bu kadar mı şanssızlık olur ya? Terk edilmiş köy. Golem de yok bir de. Özür dilerim arkadaşlar, alerjim tuttum. Yemek almalıyız. Crafting'i alacağım. Birazcık yukarılara doğru gideceğim. De. Ay bu kadar mı şey olur ya?
Arkadaşlar bu köyden hiç açık çıkmaz. Ya abi nereye koydum? O yüzden ben şuradaki dağa gidiyorum. Şöyle yapacağız. Gece oluyor. Uyu artık. Güneş battı ama uyumalısın. Sonunda. Neyse arkadaşlar ya, bugünlük bu kadar olsun. Çünkü köy şanssızlık oldu ve yine iyi geliştik yani, gördüğünüz gibi. Loot'um. Diğer videoda şuradaki dağlara gideceğiz, lootlayacağız. Buradan bir demir set olurum gibi geliyor. Neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.